Merhaba, bu videoda PCinfo yazılımının yüklenmesi ve kullanımı hakkında bilgilendirme yapılmaktadır. Öncelikle hesap.comu.edu.tr adresine gidilir. Ardından giriş yap butonuna basılır. Bu alana ÜBS kullanıcı adı ve parolasını girerek giriş yapabilirsiniz. Giriş yap butonuna bastıktan sonra sisteme giriş yapıyoruz. Sağ tarafta bulunan bilgisayar ve cihazlarım alanına geliyoruz. Eğer daha önce bir cihaz kaydettiyseniz sisteme bu alanda listelenecektir. Henüz hiçbir cihaz kaydı yapmadıysanız sağ tarafta bulunan Windows butonuna tıklıyoruz. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra ilgili klasörü açıp sağ tuşa basarak dosyalar bulunan klasöre çıkartılır. Daha sonra ilgili klasörün içerisine girilerek kurulum dosyasına çift tıklanır. İlgili kurulum işlemi tamamlandıktan sonra program otomatik olarak açılmaktadır. Eğer yazılım versiyonu varsa bu alandan kontrol ederek yüklemesini yapabilirsiniz. Bu cihazın donanım bilgilerini topla butonuna basarak bilgisayarınızın özelliklerini bu alanda listeleyebilirsiniz. Listeleme işlemi yaptıktan sonra sonraki adıma geçiniz butonuna tıklayınız. Bu alana hesap.comu.edu.tr adresine giriş yaparken kullandığınız bilgileri yazınız. Ardından bağlan butonuna tıklayınız. Hesap üzerine henüz cihaz kaydedilmemişse bu şekilde bir uyarı alacaksınız. Bu bilgisayarı seçili hesabın cihazlarına kaydet butonuna bastığınızda cihazınız ilgili hesabın üzerine kaydedilecektir. Hesap.comu.edu.tr adresine geldiğinizde sayfayı yenilediğinizde özelliklerini kaydettiğiniz bilgisayarı bu alanda görebilirsiniz.